Sevgili dinleyiciler, şimdi sizlere Su Sinekleri adlı sürekli oyunumuzun 6. ve son bölümünü sunuyoruz. Yazan Mahmut Yesari, radyoya uygulayan Başar Sabuncu, rejisör Muazzez Kurdoğlu, oynayanlar Devlet Tiyatrosu sanatçıları.
1935 yıllarının İstanbul'u. Sabbek, annesi Nebiye ve büyükannesi Ruhsar Hanımlarla birlikte babasından kalan emekli maaşıyla oldukça yoksul bir hayat sürmektedir. Özenti uçarılıkları yüzünden son sınıfta iki dersten ikmale kalır. Bu arada yakın arkadaşı Nuran'la birlikte Turhan Tahir Bey'in Bostancı'daki köşkünün bahçesinde kuracağı kampa katılmaya karar verirler. Başka arkadaşlarına da bu haberi iletince Dürdane, Fatih ve Fatih'in annesi Nezahat Hanım'la 5 kişi olurlar. Filmlerden ve piyasa romanlarından edindikleri hayallerin gerçekleşebileceğini sandıkları kampın ilk günleri kötü geçmez. Nuran, Hüsrev Hakkı ile, Sabbek de Naim Naci ile ilişki kurarlar. Ama uçarı su sineklerini büyük bir yıkıntı beklemektedir.
Sabiş! Sabiş!
Aa, Nora ne var, ne oldu?
Ah Sabişciğim!
Gel Nora, gir çadıra. Ay, ne oldu Nora, söylesene.
Sabiş, Sabişciğim.
Ay, yüzüme bak şekerim, cevap ver, ne oldu?
Sonra sonra bırak beni, bırak.
Of, şimdi çıldıracağım, söylesene Nora.
Sabiş, Sabiş ölmek istiyorum.
Bu da nereden çıktı canım?
Ölmek istiyorum, anlıyor musun? Ölmek istiyorum.
Hadi,
Hiçbir şey gözümde yok artık.
hadi söyle Noracığım, hadi. Hani ne karar almıştık aramızda, kimse kimseden hiçbir şeyini saklamayacaktı. Hadi söyle bana.
Benim dünyada senden başka kardeşim, arkadaşım yok Sabiş. Bilemezsin, bilemezsin ne kadar bedbahtım.
Oh, zavallı Noracığım.
Bilmiyorum, bilmiyorum nasıl o an düşüp ölmedim. Korkunç Sabiş, korkunç.
Hadi anlatsana canım.
Geçen gün Beyhan'a rastlamıştım. Hani şu yanımızdaki köşkün sahibinin kızı.
Evet ama zaten ben o kızdan hiç hoşlanmıyorum.
Eskiden tanırım onu. Komşu olduk da bir gün uğramadın dedi. Sen kampa gel dedim. Utanırım dedi. Ben de kalktım, bugün onlara gittim. Öğle yemeğini yedik, balkonda oturuyorduk. Beyhan, bugün yine Tahir Beylerin misafirleri var dedi. Olur diye fazla önemsemedim. Bilirsin ya, Beyhanlardan Turhan Tahir Beylerin köşkleri görünür. Turhan Tahir Beylerin ailesini biliyoruz. Öyle konu komşu ile pek ilgileri yok. Gelenler herhalde Turhan Tahir'in misafirleri olacaktı. Biraz canım sıkıldı ama Beyhan'a sorsam garip olacak.
Aa, sorsaydın.
Gece gündüz birlikte olduğum kişiler hakkında bir başkasına soru sormam ayıp olmaz mıydı? Neyse, sırasına getirdim. Misafirler olduğunu nereden biliyorsun dedim. Sabahleyin bizden plak istediler demez mi?
Poker masallarını şimdi anlıyorum ben. Peki Nuran, nerede toplanmışlar? Bahçede mi yoksa büyük köşkte mi?
Bağ tarafındaki küçük köşkte. Turhan Tahir, Hüsrev Hakkı, Vamık Behçet. Bugün İstanbul'a inmek istiyoruz. Adadan gelecek bir arkadaşı vapur iskelesinden alırız dememişler miydi?
Sonra?
İskeleye koştum. Biletçi adadan bir hanım geldi. Onu alıp gittiler dedi.
Alçaklar, ah ah ne
Asıl bedbaht olan benim. Dinle bak. Köşke gittim. İçeriden kahkahalar, müzik sesi geliyordu. Bizi hiçe saydılar Sabiş. Yüreğimi parçaladılar.
Demek bizi bu kadar budala sanıyorlar ha? Burada burnumuzun dibinde.
Sen ne üzülüyorsun canım? Naim Naci burada ya.
Nezahat Hanım da burada. Fatih ile Doru'yu atlatmak da iş değil zaten.
Sen neden çadıra çekildin peki?
Fırsat vermek için. Çünkü onu eskisinden çok seviyorum. Of Nuran of, kıskançlık aşkımı daha da alevlendirdi.
Sonra ne gördüm biliyor musun Sabiş? Sözde o Haldun'un flörtü diye tanıtılan kız var ya. İşte o Hüsrev'le kol kola. Alçak yılan.
Ah ah, hepsi yılan. Ah Nora, biz de ne ümitlere kapılmıştık ya. Peki seni görmediler mi onlar?
Çalıların arasına büzüldüm. Önümden kırıta kırıta geçip gittiler. Çalılara tutunarak ayağa kalktım.
Ah Nuran, ellerin ne hale gelmiş öyle?
Hiç, hiç acı duymadım, inanır mısın? Buraya nasıl geldiğimin bile farkında değilim. Sabiş, Sabiş.
Ağlama Nurancığım, bak ağlama. Ağlama şekerim, metin olmalıyız biz.
Peki, şimdi ne yapalım biz?
İntihar edelim.
Evet, evet intihar ederiz. Bak, madem ki buna karar verdik, senden saklamamalıyım. O gece sana yalan söyledim Sabiş. Nezahat Hanım'ın çadırından çıkan gölge Naim Naci'ydi.
Ah alçaklar, içime doğmuştu zaten. İçime doğmuştu benim. Tamam şekerim, artık eminim.
Acını anlıyorum Sabiş. Ama biz kuvvetliyiz. Kuvvetliyiz çünkü öleceğiz.
Evet Nora, onlardan en büyük intikamımız da bu olacak.
Sabiş, annene mektup yazacak mısın?
Bir iki satır yazmak istiyorum, sen?
Ben bir anneme, bir de abime yazacağım.
Ne diyeceksin?
Hayatın bütün acı taraflarını anlatacağım.
Yo Nora, edebiyat yapma. Ciddiyetimizden şüphe ederler sonra. İntiharımız bir efsane gibi dillerde dolaşsın istiyorum.
Gençliğimize ne kadar acıyacaklar.
Sebep olanlara lanet okuyacaklar.
Hayatta bu son gecemiz değil mi Sabiş?
Son ve en mutlu gecemiz. Bir tane de istersen müşterek mektup yazarız ha?
Kime yazalım?
Kamptakilere canım. İşte hayattan bıktık, ölmeye karar verdik.
Yo yo hayır. Hayattan nefret ettik, ölmeye karar verdik.
Ha, güzel güzel. Ölümümüzden kimse sorumlu değildir. Tamam, sen imzala. Bu da oldu.
Sabiş, istersen o mektupları da aynı yazalım ha?
Yok, olmaz.
Hayır hayır. Madem ki son nefesimize kadar birlikteydik, duygularımızın ifadesi de aynı olsun.
Olur mu dersin acaba? Öyleyse pekala, bak şimdi. Anneciğim, hayattan nefret ediyorum. Sebebini sorma, şu kadarını da söyleyeyim ki ölümü bir mutluluk gibi karşılıyorum.
Çok güzel.
Sana acı verdiğim için beni affet. Sakın arkamdan ağlama. Bil ki kızın gülerek öldü. Ay bu nasıl ama?
Harika.
Kısmet bu kadarmış. Seni ve anneannemi son defa görmeden öldüğümü yazıyorum işte o kadar.
Ama kadar iki tane oldu.
Ay doğru. İşte yanıyorum nokta. Ellerinizden hasretle öperim. Kızınız Sabbek.
İşte bu. Sen temize çek, bana da ver.
Olur.
Peki ama neyle intihar edeceğiz?
Aspirinle olur mu acaba?
Ha, yo yo, ben dünyada ilaç yutamam.
Neyse canım, bir şey düşünürüz. Of hay Allah. Nereye bırakmalı acaba bu mektupları? Saat kaç Nuran?
11.30.
Herkes uyuyunca çıkarız. Kim bilir mektupları görünce ne kadar üzülecekler değil mi? Ben daha çok anneanneme üzülüyorum. Annemle yarı yarıya dargındık zaten buraya gelirken. Of, herkes birbirine girecek. Ne dedikodular dinle artık. Biz dinleyemeyeceğiz ki. Bitirdin mi?
Bitirdim bitirdim al.
Bir an dirilip ne söylendiğini duymak isterdim. Dost düşman böyle zamanda belli olur.
Dost ne gezer?
Düşün, bizim hayatımızı belki de filme alırlar değil mi? Gazeteciler de gelecek tabii. Fotoğraflarımızı çekeceklerdir.
Genciz, çirkin de değiliz. Artık ilk sayfaya basarlar.
Benim Baby Daniel'a benzeyen bir resim vardı. Onu bassalar değil mi?
Peki ama nasıl intihar edeceğiz şimdi?
Bak şimdi buradan usulca çıkarız. Tamam mı? İskelenin yanından. Seninle arkadaşlığımız ebedi olacak. Deniz bile bizi ayıramasın. Kollarımızı birbirimize bağlarız.
Bu daha iyi. Bak şu çikolata paketinin kurdelesi olur mu?
Olur olur. Genç kızlara yakışan bir bağ olmalı. Oh Nora, isimlerimiz çevresinde müthiş gürültü olacak.
Dora bunu çekemez, kıskançlıktan ölür artık. Ama Nezo sevinir.
Sevinci uzun sürmeyecek. Kocasına mektup yazdım, her şeyi anlattım.
Adam ne yapar dersin ha?
Ne yaparsa yapsın canım. Ölümün eşiğinde onu mu düşüneceğim şimdi?
Yazık, arada Fatih olur, ona acırım.
Hadi canım, gönlünü avutmayı bilir o. Olan bize olacak zaten. <laughs>
Korkuyorum.
Ağlama canım, yan yana gömülürüz.
Bunu da yazalım. Biz hayatta olduğu gibi ölümde de arkadaşız. Bizi yan yana gör.
Ah, çiçek. Çiçek de getirsinler yaz oraya.
Kurdele sarılı iki tabut. Çiçekler. Oh, ne muhteşem.
Ne ağlıyorsun?
Kendi ölümümü ağlıyorum.
Ah, bir tabancamız olsaydı keşke.
Ya Brigitte Helm'in Anna Karenina'daki intiharı gibi.
Ya da zehir içmeliydik. Nina Petrovna zehir içerek öldü. Ama olsun canım. Denizde intihar daha şairane. Kollarımızda bağlayacağız.
Son dakikada çırpınır, birbirimize sarılırız.
Hadi metanet Nora. Çünkü <laughs> yakalanırsak gülünç oluruz.
Şşt, herkes uyuyor galiba.
Çıkalım Nora, çıkalım.
Çıkalım.
Ruhsar Hanım müezzin kapı aralığından bıraktığı gazeteyi aldı, köşe minderine kuruldu, gözlüğünü burnunun üstüne yerleştirdi, kahvesini yudumlayarak okumaya başladı. Yaşlı kadının merakı tefrikaları okumaktı. Cinayet haberlerine hiç gelemezdi ama sayfaları ikinci defa çevirirken kalın harflerle yazılı intihar salgını başlığını gördü. Okumak istemedi ama merakını da yenemedi.
İntihar salgını adeta mevsim hastalığı halini aldı. Gün geçmiyor bir intihar olayı ile karşılaşıyoruz. Dün gece Bostancı'da feci bir intihar teşebbüsü olmuştur. Sabbek ve Nuran adında iki genç kız... Nebiye! Nebiye!
Ne var anne?
Nebiye gel. Ay fena oluyorum. Nebiye! Fesubhanallah.
Nora, bil bakalım ben kimim?
Ayfer, girsene Ayfer. Ne iyi ettin de geldin.
Ah, bizi ne korkuttun Nora.
Büyük tehlike atlatmışım.
Ne söylüyorsun, ölümlerden kurtulmuşsun. Aklıma geldikçe tüylerim diken diken oluyor. Ne çılgınlık ya Rabbim.
Kapa o konuyu lütfen, kapa.
Yo hayır, merak ediyorum, nasıl kurtuldunuz?
Bileklerimizi ipek kurdeliyle birbirine bağlamıştık. Sabiş bir çığlık kopardı. Kulaklarım zonkluyordu. Daldık çıktık. İşte bildiğim bu kadar. Balıkçılar görmüşler. Uyandığımda şimdiki gibi yatıyordum.
Ben de önce gazetede okudum. Çifte zatürre dedikleri zaman ne yalan söyleyeyim ümidi kesmiştim.
Doktorlar da ümit kesmişler.
Can çıkmayınca çıkmıyor Noracığım. Şimdi iyisin ya.
Halsizim.
Tabii ya, bir aydır yatıyorsun.
Arkadaşlardan kimseyi gördüğüm var mı?
Bir kere Dora'yı görmüştüm.
Dora sandığımdan vefalı çıktı. Sık sık telefonla hatırımı soruyor.
Sabiş gelmiyor mu?
Bir gün gelmiş. Doktorlar vardı, odaya alamadım. Gücenmiş galiba.
Sabiş alıngandır ya. Ben ona söylerim.
Sabiş'in evlendiği doğru mu Ayfer?
Evet ya, sinemadaki çocukla.
Ah Aziz, eski tutkunu.
Ya evet o.
Eskiden hiç yüz vermezdi ona. Neyse, mutlu mu bari?
Kim bilir?
Biliyor musun Ayfer? Ben de evleniyorum.
Noracığım, ne iyi, kiminle?
Bizim doktorun küçük kardeşi var ya.
Ha, seni istemişti, evet evet.
İşte o.
Tebrik ederim şekerim. Düğüne geleceğim ha.
Tabii, elbette.
<laughs> Kimleri çağıracaksın?
Öyle aile arasında bir davet yapmak istemiyoruz.
Sabiş'i çağıracak mısın?
Bilmem. Düğün için masrafa girecek. Halbuki durumu malum. Sinemaya gidiyor musun?
Yok hayır.
Ben yattığım yerden takip ediyorum. Sinemadan dönenlere bakıyorum. Son film pek kısa, 11'de dağıldılar. Dönerken de kahkahalardan kırılıyorlar.
<laughs> Ömürsün. Nelere de dikkat etmişsin.
Vakit başka türlü geçmiyor ki.
Hadi bana müsaade.
Otursana, daha çok erken.
Annem merak eder belki.
Sabiş'i görür müsün?
Herhalde.
Ne olur söyle de bana gücenmesin, mi?
Peki canım.
Sabri, kapı çalınıyor, sağır mısın?
Ay duymadım. Ah Ayfer'ciğim. Beni unutmadın ha?
Unutur muyum Sabiş?
Bana Sabiş deme, annem de Aziz de çok kızıyorlar.
Peki
Girsene içeriye. Nasılsın şekerim?
İyi ya sen?
İşte ev gailesi. Sinemaya gidiyor musun?
Ne gezer? Ama sen istediğin zaman gidersin artık. Aziz sinemada çalışıyor.
Yok canım, 40 yılda bir. Ben hiçbir yere çıkmıyorum. Arkadaşlardan kimleri görüyorsun?
Dağıldık Sabiş. Pardon, dilim alışmış da.
Aa, ziyan yok canım.
Hepimiz bir yana dağıldık. Geçen gün Nuran'a gitmiştim.
Nasıl? Biraz iyileşmiş diye duydum ben onu.
Nuran sana gücenmiş.
Çok garip. Gücendirecek bir şey yaptım hiç hatırlamıyorum bile.
Hastalığında aramamışsın da.
Ben uğradım da o kabul etmedi.
Yo hayır, doktorlar varmış da ondan.
Bırak Ayfer Allah aşkına, bu değil. Neyse canım, ben yine de gücenmedim tabii.
Nuran bana yalvardı. Git Sabi'nin gönlünü al dedi.
Oo, çok teşekkür ederim. Hatırımı almış oldu hiç olmazsa.
Sana bir haberim var. Nuran evleniyor.
Aa, kiminle?
Doktorun kardeşiyle.
Oh, çok memnun oldum. Düğün yakında mı bari?
Evet evet, sana da haber gönderirler.
Şekerim, biz önümüzdeki ay buradan taşınıyoruz.
Ya. Saçlarını mı uzatıyorsun?
Evet.
Aziz Bey mi istedi?
Sık sık berbere gidemiyorum da ondan.
Olsun olsun. Uzun saç da sana yakışır.
Alan almış, beğenen de beğenmiş. Ayfer, ne oldu bize?
Bak az daha söylemeyi unutuyordum. Fatih'i görme, ne olmuş ne olmuş.
Ah, ne olmuş?
Bir iki hafta önce Beyoğlu'nda bir pastacıya girmiştik. Lüks bir araba durdu önümüzde. Kim çıksa beğenirsin. Fatih. Bir şıklık anlatılır gibi değil.
Aa, nereden bu bolluk Allah aşkına?
Kamil Bey'in sayesinde.
Hangi Kamil Bey?
Ne çabuk unutuyorsun canım, Dora'nın babası. Senin bir şeyden haberin yok.
Nereden olacak şekerim?
Olay günü Kamil Bey kampa gelmiş.
Hı.
Bizim Fatih de biraz oynak olduğundan malum.
Aa, yani şimdi Fatih Kamil Bey'le mi?
<laughs> Hı hı, dahası var.
Aa,
Nezahat Hanım'ın kocası Nabi Bey bir mektup almış, karısını boşamış.
peki Dora'nın olanlardan haberi var mı?
Yok, ben de söylemedim. O daha çok Turhan Tahir'in yaptıklarına üzülüyor.
Aa, ne yapmış Turhan Tahir?
Çadırları geri vermemiş, iyi mi? Bir şeyler olmuş ama pek bilmiyorum. Neyse ben gideyim hadi.
Aa, bunu saymam ama yine beklerim.
Ama sen de bana uğra.
Ah, tabii uğrarım.
Aziz Bey'e selamlar.
Sabbek! Sabbek! Aziz Bey'in çoraplarını yıkadım. Delikleri var, hazır boşsun onları ver.
Başlarını kuyruklarını birbirine bitiştirerek ince uzun bir kurda benzeyen vücutlarını yarım ay gibi germiş su sinekleri derenin durgun suları üstünde baygın baygın dönüyorlardı. Ne hızlı esen rüzgar ne de kurbağaların vızıltıları onları ürkütmüyor, sarhoşluklarından ayırtmıyordu. Onlar su sinekleri o sabahki güneşle birlikte doğmuşlardı. Önce kanat alıştırdılar, sonra uçtular. Sular kararıncaya kadar uçtular.
Yeryüzünde her şey yeniye hazırlanırken onlar doğanın kendilerine verdiği tek günü uçmakla geçirmişlerdi. Karanlıklardan ışığa doğmuşlardı. Kendi hayallerinden başka renk, başka ışık görmeden yine karanlıklara döndüler. Bir bahar sabahında doğan su sinekleri o bahar akşamında öldüler. Ve ancak bir bahar güneşi görebildiler.
Saffet kızım, Aziz Bey'in çoraplarını yıkadım. Hazır boşsun, deliklerini onarıver.
Sevgili dinleyiciler, Su Sinekleri adlı sürekli oyunumuz burada sona erdi.